Arkadaşlar tarihi lezzetleri dolaşmaya devam ediyoruz. Yine Beyazıt Mercan Yokuşu'nda tarihi Pak Pide. Bu dokuz yıl daha geride, bin dokuz yüz altmış yılından beri hizmette. Güzel Karadenizlilerin yaptığı harika.
Karadenizlilerin yaptığı bir yer.
Trabzonlu abilerimiz içeride. Pideleri de harika. Yalnız on ikiden sonra bitiyor, hamuru bitiyor. Sabah erken gelmeniz gerekiyor buraya.
Öğleden sonra kapatıyorlar. ikiye üçe kalmıyor.
Kapatıyorlar.
Pazar günü kapalılar.
Pazar da kapalılar. Tam esnaf.
Burası daha enteresan. İçeriye bir girelim Hakkı Bey, bir çekim yapalım istiyorsanız.
Buyurun.
Kolay gelsin abi. Bitirmişsiniz yine. Yine geç kaldık biz. Hafta içi geleceğiz bir dahaki sefere. Her zaman bitiyor. Turistlerimiz var. Turistler geliyor buraya devamlı. Ateşimiz odun gözüküyorsa. Fiyatları bir çekelim abi. Bir menü alabilir miyim? Sizin fiyatları da şöyle bir çekelim ürünlerimizi. Burada pizza da yapılıyor. Fiyatlar çok uygun gözüktüğü gibi. Oldu abi. Başka zaman tekrar geleceğiz. Çok teşekkürler. Sağ olun.